Hadi bakalım, erişte yapma zamanı. Çatalımı da alayım. Oo, çok güzel kokuyor. Ne varmış burada? Ah, bu çatalı alabilirsin istersen. Yani sanırım. Pekala, bana bir çatal gerekiyor. Ne? Bütün çatallar nasıl satılmış olabilir? Aa, ne yapacağım? Bu erişteyi bir şekilde yemem lazım. Peki, şu okulu deneyeyim. Evet, bir sürü çatal var. Harika. Aman tanrım, bütün bu çocuklar da nereden çıktı? Hayır, bütün çatalları alıyorlar. Öf, altı üstü bir eriştemi yemek istiyordum. Bir dakika, tabii ya, nasıl unutabilirim? Çatal sorunu çözme zamanı geldi. Şu deseni çizerek başlayayım. Tam olarak böyle. Evet, harika gidiyor. Bitti. Ben bir dahiyim. 3 boyutlu kalemimle bir çatal yaptım. Gerçekten umduğum kadar lezzetliler. Aman, çok sıkıcıymış. Gerçekten sıkıldım. Aman tanrım, geliyor işte, inanamıyorum. Ya, yine geç kaldın. Neyse, otur bakalım. Yanıma oturacak. Umarım iyi görünüyorumdur. Bu ne? Aşçı başlığı mı? Hey bebek, nasıl gidiyor? Aa, güzel. Biraz dondurma ister misin? Ben abur cubur yemem. Ay, harika biri. Ne? Olamaz. Tişörtüme döktüm. Bu korkunç bir felaket. Bu lekeyi görürse düğünümüz kesinlikle iptal oldu demektir. Kesinlikle benden kaçacaktır. Üstelik bir sporcu olduğu için çok da hızlı kaçacak. Bu leke her şeyi mahvedecek. Aa, onu yakalayamayacağım. Aa, rüyalarım sona erecek. Hayır! Ah aman tanrım. Bunun başıma gelmesine izin veremem. Burada işime yarayacak bir şeyler olmalı. 3 boyutlu kalemim olmaz mı? Evet, bu işe yarayabilir. Peki, bir üçgen çizerek başlayayım. Sonra ileri geri götürerek içini dolduruyorum. Ucuna kadar iniyorum. Güzel. Şimdi çapraz çizgiler yapıyorum. Sonra da diğer yöne. Birbirlerini kesiyorlar. Güzel görünüyor. Şimdi pembeye geçme zamanı. Sonra da çizdiğim dairenin içini dolduruyorum. İleri geri, ileri geri. Bu çok tatlı bir renk. İşte bu kadar. Dibe de şöyle kıvrımlı bir hat ekleyeyim. Tekrar renkleri değiştirmem lazım. Bu şekilde dondurmaya fırıl fırıl bir çizgi çizebilirim. Şimdi de yine içini dolduruyorum. Ortaya çıkmaya başlıyor. Çikolata gibi görünüyor. Yine de biraz şeker serpiştirelim. Birkaç tane daha ekleyince tamamdır. Vay canına, harika oldu. Şimdi bunu tişörtümün üstündeki lekenin üzerine koyayım. Bunun hakkında ne düşünecek acaba? Oo, şuraya bak. Önceden de tatlı buluyordum ama. Ne haber, dondurma külahın epey havalıymış.
Ne? Nedir bunlar? Ah, hiçbir şey anlamıyorum. Öf, kağıdıma bakma. Şimdi ne yapacağım? Bir bakalım. Kimi kaldırsam? Kitabının arkasına saklamayı bırak. Gel buraya. Ne? Bu hiç adil değil. Beni seçmesini istiyorum. Pekala, bileşiğin adını tahtaya yazdım. Şimdi onu yapman gerekiyor. Bununla başlayabilirsin. Hadi ama burası bir laboratuvar. Çalışmaya başla. Ah, bu aramayı açmalıyım ama çalışmaya devam et. Sonucu görmek istiyorum. Bunu yapmamı beklediğine inanamıyorum. Hey, psst. Şu deney şişesini al. Ne? Hayır, onu değil. Diğerini al. Bu kırmızı olanı mı kastediyorsun? Üf, işe yaramazın tekisin. Şunu al. Ne? Bu ufak olanı mı? Harika, peki aldım onu. Bu harika olacak. Sanırım bunları karıştırmam gerekiyor. Aa, o da neydi? Bir patlama mı oldu? Fena kandı. Ne? Hayır. Masasının ortasına yakarak deldim. Bunu fark etmemesi imkansız. Başım büyük belaya girecek. Of, çok kötüsün. <laughs> Ne yapacağım? Okuldan atılmak istemiyorum. Bir dakika, 3 boyutlu kalemim var. Peki, bunu kesinlikle düzeltebilirim. Neyse ki masaya uyan bir rengim var. Deliğin üstünden uzun şeritler yaparak başlayacağım. Şimdi de tam tersi yönde gidebilirim. Şunu öğretmen gelmeden halledebilirsem belki de deliği fark etmez. Neredeyse bitti. Birkaç çizgi daha. Tamamdır, bitti. Deliği örttüm. Deney şişesini de üzerine yerleştireyim. Belli etmeyeyim. Aa, hala burada mısın? Neyse, aferin, oturabilirsin. Oh. Evet, diyetimin son gününü de bitirdim. Çekil gözümün önünden kereviz sapı. Daha lezzetli bir şeyin vakti geldi. Yaşasın, bu harika olacak. İşte başlıyorum. Bunları eriştemin üzerine bir güzel dökeyim. Şu sucukları da alalım bakalım. Oh, çok güzel. Sosisler de gelsin. Şimdi de erişte. Oh, bayılmak üzereyim. Oh, neler oluyor burada? Bunun kanıtını hemen kaydetmeliyim. Yakından çekmeliyim. Hey dur. Aman tanrım, çok özür dilerim. Telefonuma ne yaptığına bir bak. Al bu peçeteleri kullan. Kendimi kötü hissettim şimdi. Hey bir saniye. Tabii ya, 3 boyutlu kalemim vardı. Bir fikrim var.
Peki elimde bir boş telefon kabı ve kalemim var. Şu sarıyla kabın üzerine bir şeyler çizme vakti. Şöyle her tarafını kıvrım kıvrım doldurayım. Her yere yapayım. Dikkatli olmama hiç gerek yok. Sadece bütün alanı doldursam yeter. Şu son köşeyi de yapayım ve bitti. Birkaç süs eklemek de daha güzel hale getirir. Aman tanrım, çok tatlı, yemeğe benziyor. İşte bu, ne düşünüyorsun? Tatlı olmuş değil mi? Sana yaptığım için öyle. Ay çok teşekkür ederim, bayıldım. Hey, şu eriştemden biraz ister misin? Aa, sen kaybedersin. Öf, ödev yapmak boynumu ağrıtıyor. Ama devam etmeliyim. Daha bitirmedim. Yine de çok yoruldum. Sadece birazcık kestireyim. Bakalım. Tabii ya. Şimdi hepsini anlıyorum. Bu formüller ve hesaplamalar yardımcı olacaktır. Elbette. Bu teoremi nasıl unutabilirim? Vay canına, şu haline bir bak. Seni matematik sihirbazı. Etkilendim. Son birkaç hesaplama. Bir saniye. Evet, buldum. Ah, ödevim. Dahi yani ödevime ne yaptın? Sırılsıklam ettin ve tamamen mahvoldu. Hayır. <laughs> Amanın, ödevim ıslanmış mı? Ah, çok şükür sadece bir rüyaymış. Hey, hala ödevini mi bitirmeye çalışıyorsun? Aman, niye öyle dik dik bakıyorsun ki? Hayır, imkanı yok. Bu riski alamam. Sorunu çözeceğim. Üç boyutlu kalemimi aldım. Buna hazır mısın? Bu kupayı ters çevirmen gerekiyor. Sonra da kupanın ağzının etrafını kalemle takip etmeliyim. Çevresini tamamen geçelim. İşte bu kadar kupayı kaldırabilirim. Şimdi dairenin içini doldurmaya başlamalıyım. Bunu yapmanın en kolay yolu ileri geri gitmektir. Çizgiler biraz kaysa da endişe etme. Tamamen düzgün olmak zorunda değil. İşte bu kadar, sonunu da yapayım ve tamamdır. İşte bu kupa ve kapak yaptım. Henüz tamamen bitirmedim. Birkaç tane daha kıvrım ekleyeyim. Sonra da kapakla birleştireyim. Bu şeklin içini de doldurayım. Aynısını çepeçevre yapayım. Hepsinin içini doldurulması lazım. Yaşasın! Yaptım işte. Deneyeyim bakayım. Harika. Olduğu yerde kalıyor. Mükemmel ufak bir kupa kapağı. Vay canına. Bunu senin yaptığına inanamıyorum. Rahatça kullanılabiliyor ve sonra da kapak geri takılabiliyor. Artık ödevime bir şey olacak diye endişelenmeme gerek yok. Sırılsıklam matematiğe elveda. Bu resmen harika. Ufak bir pankek. Çok lezzetli olacaklar. Ah, seksek oynamak istemiyorum. Ah. Vay, bu leziz koku da neyin nesi? Gidip görsem iyi olur. Vay canına, pankek yapmışsın. Hak ettiğin için sana yaptım. Neredeyse bitirdim. Şu sonuncuyu da çevireyim. Spatulamı altına sokayım. Oh, hadi ama. Spatulamın sapı kırıldı. Ne yapacağım şimdi? Hey, buldum. Şu üç boyutlu kalemimi kullanacağım. Çizmeye başlama zamanı.
Bu gayet güzel bir spatula şekli oldu. Güzel ama henüz bitmedi. Ortasına daha çok şekil eklemeliyim. İşte bu. Şimdi de farklı renk kullanayım. Bütün bu boşlukları da turuncuyla doldurayım. İçine çizdiğim o şekiller hariç. Onları boş bırakmak istiyorum. Sapına kadar inelim. Alt taraftaki daireyi de doldurmayacağım. Belki bu kürek işe yarar. Ah, geliyor işte. Anne, sana yeni bir spatula aldım. Sonunda o son pankeki çevirebileceksin. Peki, bir deneyeyim. Aman tanrım, harika, işe yaradı. Tamamdır, sonunda kahvaltı zamanı. Muz ve çikolata sosu çok güzel görünüyor. Bu tüyolardan birini yapmak için 3 boyutlu kalem kullanır mıydın? Yorumlarda bize anlat. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.